İbni Mülcem Mısır halkından idi. Küfe'ye gelip haricilerden olan yoldaşlarıyla görüştü ise de onlara sırrından bahsetmedi. Fakat Nehrevan'da kocası ve kardeşi katlolunmuş bir kadın vardı. İbni Mülcem onu görünce gönül vermiş ve onunla evlenmek istemişti. O da Hazreti Ali'nin katlini şart ederek teklifi kabul etmişti. İbni Mülcem, "Vallahi ben buraya yalnızca o iş için geldim, dediğin olsun," dedi. O kadın akrabalarından Verdan isminde birini İbni Mülcem'e yardım için vermişti. İbni Mülcem ayrıca Şebib adındaki birinin de zihnini çelmişti. Bu üç kişi birleşip Ramazan-ı Şerif ayının 27. gecesi harekete geçmek üzere aralarında anlaşmışlardı. Diğer haricilerin bu işten haberleri yoktu. Fakat Eş'as bin Kays'ın bu sırra vakıf olduğu hareketlerinden anlaşılmaktadır. Zira o gece İbni Mülcem Eş'as ile sohbet etmiş, seher vakti onun yanından ayrılmış ve sabahleyin Eş'as'ın oğlunu hükümet konağına gönderdiği rivayet edilmiştir. Her ne hal ise İbni Mülcem yoldaşlarıyla beraber camiye varmış ve Hazreti Ali'nin çıkacağı kapı önünde beklemeye başlamışlardı. Emirül Müminin Hazretleri Mescid-i Şerif'e gitmek üzere adeti üzere müezzin önünde oğlu Hasan arkasından yürüyerek Saadethane'nin kapısından çıkarken pusudaki hainlerin üçü birden hücum ettiler. Şebib'in kılıcı kapının kemerine dokundu. İbni Mülcem ise "Ya Ali, hüküm ancak Allah'ındır, senin ve ashabının değildir" diyerek kılıcıyla Hazreti Ali'ye vurdu ve Halife Hazretlerinin başında ağır bir yara açtı. Verdan ve Şebib kaçtılar. İnsanlar üşüşüp İbni Mülcem'i tuttular. Hazreti Ali sabah namazını kıldırmak üzere kız kardeşi Ümmü Hani'nin oğlu Cade bin Hübeyre'ye imamete vekil tayin etti. O da Mescid-i Şerif'e girip sabah namazını kıldırdı. Sonra İbni Mülcem'i kolları bağlı olduğu halde halifenin huzuruna getirdiler. Hazreti Ali, "Ben sana ihsan etmedim mi?" diye sordu. O da, "Evet ettin" diye cevap verdi. Bunun üzerine, "Ya bu hiyanete sebep nedir?" dedi. İbni Mülcem, "Ben bu kılıcı 40 gün biledim. Onunla halkın en hayırsızının katlolunmasını Allah'tan diledim" dedi. Hazreti Ali, "Görüyorum ki sen o kılıçla katlolunacaksın. Biliyorum ki sen halkın en kötülerindensin" buyurdu. Sonra Hazreti Ali şöyle dedi. Ben vefat edersem
Videonun tamamına aşağıdaki bağlantıya tıklayarak ulaşabilirsiniz. Beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve abone olmayı unutmayın.